Selam dostlar, ben dizi dedektifiniz. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir, haliniz keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle Hudutsuz Sevda sekizinci bölüm hakkında konuşacağız. Hudutsuz Sevda sekizinci bölümde neler olacak? Zeynep ile Halil İbrahim evlenecek mi? Heyecanla beklediğimiz Hudutsuz Sevda'nın sekizinci bölüm ikinci fragmanı yayınlandı. Fragmandan anladığımız üzere Asiye'ye vuran Zeynep değil, Zeynep'in halası. Ancak halasının hapse girmesini istemeyen Zeynep suçu üstlenecek. Zeynep'in bu hamlesini gören Asiye bu durumu kullanacak ve Zeynep'in yurt dışına çıkmasını isteyecek. Halil İbrahim de Zeynep'i düşmüş olduğu bu durumdan kurtarmak için Zeynep'e yardım edecek ve Zeynep'in yanında olacak. Tabii bu bununla da kalmayacak, yani daha ilerisi olacak. Onu videonun sonunda söyleyeceğim. Bu arada hepimizin bir şüphelendiğimiz bir durum vardı. Hepimizin kafasında bir soru işareti vardı. Bunu da yedinci bölümün sonunda Halil İbrahim'in ağzından duymuş olduk. Aslında her şey en başından beri planmış. Halil İbrahim'in oraya dönmesi, evlenmeye kalkması, orada yaşamaya kalkması aslında hepsi planın en başından beri yapılan bir planın şebekeyi, Leto ailesinin içinde bulunduğu şebekeyi çökertmek üzere yapılan bir planın parçasıymış. Tabii ki e, durumlar farklı geliştiği için planda Halil İbrahim'e göre değişmiş olmuş. Yani buradan şunu anlıyoruz ki aslında her şey en başından beri Kurdoğlu önderliğinde başlatılan bir operasyonmuş. Bu arada Kurdoğlu demişken Kurdoğlu ile alakalı efsane bir teorim var. Belki içinizden bunu tahmin edenler veya aklından bile geçirenler olabilir. Söylediğim zaman sizler de benim aklımdan geçmişti diye yorum bölümüne lütfen yazın. Bu arada yorum demişken dostlar, bana destek olmak için kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet, Kurdoğlu, Halil İbrahim ve Oğuz Üsteğmen'in yürüttüğü şebeke operasyonunun başında ve bir devlet görevlisi. Bu yapılanmayı bir zamanlar Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'da işlenen fedailer gibi düşünebilirsiniz aslında. Ee, içinizde eğer Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'ı izleyenler varsa Alparslan Çakırbeyli'nin dahil olduğu bir yapılanma vardı. İsmi Fedailerdi. Kurdoğlu ve Halil İbrahim'in de aslında bağlı olduğu ya da yapılanmayla teşkilat Fedailer gibi bir teşkilat. İsmini de herhalde Eşkıyalar gibi isimlendirebilirler veya Eşkıyalar olarak karşımıza çıkabilir. Çünkü Eşkıya Kurdoğlu diyor sürekli ismi geçiyor. Muhtemelen teşkilatın adı da Eşkıyalar diye duyabiliriz, öğrenebiliriz. Gelelim efsane teoriye. Arkadaşlar, Leto ailesinde dikkatimizi çeken bir isim var farkındaysanız. Kendini sürekli mert, dürüst ve delikanlı olarak tanıtan ve aslında Leto ailesinin içinde dürüst kalmak için, mert kalmak için mücadele veren bir isim var. O da kim? Zeynep'in abisi Fikret. Peki ailenin diğer fertlerine baktığımızda neredeyse pek çoğunun, yani aslında Nedime ve çocukları haricindeki pek çoğunun hiçbir değer taşımadığını görüyorsunuz. Yani hiçbir işte şeref, haysiyet, herhangi bir onur gibi değerlerinin olmadığını görüyorsunuz. Yani burada Fikret çok farklı gözüküyor. İşte buradan yola çıkarak, bu Fikret'in mertliği ve dürüstlüğünden yola çıkarak aklıma bir şüphe geldi. O da şu: Fikret Kurdoğlu'nun çocuğu olabilir. Yani Fikret Rızvan Leto'nun değil de Kurdoğlu'nun oğlu olabilir. Böyle bir teori canlandı gözümde. Bunu da burada sizlerle paylaşmak istedim. Yani o zaman ne oluyor? Yani Fikret Kurdoğlu'nun oğlu. Yani Kurdoğlu'yla Nedime'nin oğlu. Nedime ile de Kurdoğlu'nun aslında eskiden bir mazisi var. Muhtemelen yani buradan şunu da söyleyebiliriz. Kurdoğlu'nun Leto ailesine olan bir düşmanlığı var. Ki zaten ekibini onun üstüne yönlendirmiş. Onların üstüne, onların şebekesini çökertmek üzere yönlendirmiş. İşte bunun arkasında Nedime ile olan bir mazisi olabilir. Eğer böyle bir mazi varsa dediğim gibi yüksek ihtimalle de Fikret Kurdoğlu'nun oğlu. Hikaye aslında yavaş yavaş açılmaya başlıyor ve daha da açılacak. Artık yavaş yavaş sırlar ortaya dökülüyor. İşte Halil İbrahim'in biraz daha geçmişini öğrendik ve Halil İbrahim'in buraya neden geldiğini öğrendik. En başından beri her şeyin bir plan olduğunu öğrendik. Artık yavaş yavaş bu arada Kurdoğlu'na da yaklaşıyoruz. Yakında, çok yakında Kurdoğlu karakterini de göreceğiz diye düşünüyorum. Ee, gelelim bir diğer mevzuya. Hemen ondan, ondan da bahsedeyim. Zeynep ile Halil İbrahim evlenecek mi? Bu arada Zeynep ile Halil İbrahim aşkı yavaş yavaş filizlenmeye başlıyor. Artık Halil İbrahim de ona yavaş yavaş bir şeyler hissetmeye başlıyor diye düşünüyorum. Gelelim evlilik mevzusuna. Evet, Halil İbrahim ile Zeynep evlenmeye karar verecek dostlar. Özellikle Halil İbrahim'in fragmandaki bileti yakmasından anlıyoruz ki Zeynep'in evlilik fikrine sıcak bakacak ve bu teklifi kabul edecek. Ama ailelere rağmen bunu yapabilecekler mi? Orası biraz muamma. Yani bu evlilik olsa bile çok kolay olmayacak. Bunu engellemek için türlü türlü oyunlar, hamleler dönecek. Bir diğer mevzuya da gelelim hemen. Halil İbrahim masadan, yani şebekenin ortaklarından her şeyin yüzde ellisini istemişti. Masa her şeyin yüzde ellisini vermeye razı gelecek ya da buna razı gelmiş gibi görünecek. Ama büyük ihtimalle arkasından farklı oyunlar dönecektir diye düşünüyorum. Yine Halil İbrahim'i düşürmek için ve Halil İbrahim'i yok etmek için planlar, çeşitli oyunlar dönecek. Evet, Hudutsuz Sevda ile ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar dostlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Lütfen kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.